iki, üç. Dağında inekler otlar, bağında çiçekler açar, bostana patates eker. Ardahan, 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 vay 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 vay. Yaşlı moruk neneyi, ayağı topal dedeyi, kahvede sarhoş babayı. Ardahan, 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 vay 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 vay. Gurbetteyim yazdım name name, benim bu derdimi bilmez kimse. Var mıdır şu derde çare? Ardahan, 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 vay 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 vay.
Yazın
tavuk, kışın kazı, pancarını çinçarını, ben söyledim çekti cani. Ardahan, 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 vay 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 vay. Gezdim seni adım adım, Ardahan'dan gelin aldım, evimin direği yaptım. Ardahan, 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 vay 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 vay. Geldim gördüm gidirem, ben bu dertten ölürüm. Ardahan seni özlürem. Ardahan, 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 Ardahan. Uğur düşündü gündüz gece, yazdı bu şiiri size. Geleceği parlak bence. Ardahan, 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 vay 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 vay.